Hepin, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Siren kafayı yenmeye devam ediyoruz. Ve evet, bu sefer bölüm ikisini çekeceğim. Ee, şimdi iki tane kalkan yapmıştım. Sonra altın elmayı şuraya koyayım. Her an için yerim. Umarım tekrardan arkadaşlar çıkmaz yani siren kafa. Evet. Ama durun bir saniye. Şuradan kendime gece görüşü vermem lazım. Ee, verip geleyim. Ve verdim. Evet. Buradan aşağı mı kazmışım ben? Evet. Bayağı bir kazmışım. Umarım tekrardan siren kafa gelip madenimi bozmaz bu sefer. Buradan aşağı atlasam ölür müyüm? Ölmem de. Canımın azalmasını istemiyorum. Hı. Şimdi oh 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 lan ulan alt tarafı iki saniye geldim. iki saniye önce geldim. Şu creeper da bir türlü patlayamadı. Lan ne oluyor, bu ne? Yardım, yardım. Hemen ilk yardım. Lan ne oluyor, bu ne? Bu kadar şey çıkması normal mi? Öf. Şu şekilde tamam. Şimdi seninle ben ilgileneceğim. Hayır. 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 Hayır, hayır. Tamam. Ekmeği ye. Ye ekmeği, hayır. Git, git. Uf. Lan. Teşekkürler Creeper. Evet, onun sayesinde demir bulduk. İyi yandan bakalım. Evet, şuradan devam edersek ne olur? Ee, bir şey olmaz. Evet, burada lav vardı. Şurada hatta Creeper beni patlatmıştı. Gene gördüm onu. Creeper. Hadi. Hadi elveda. Lan. Yoksa. Hayır, iskelet var. Lan ne yapıyorsun? Adam beni öldürmek için yemin etmiş. Zaten şey de az ya. Gelirse direkt saldıracağım. Hadi gel.
Nerede lan bu? Yemek lazım. İ- İnek eti yemem lazım. Çiğ ama. Başka şansım yok. Canım dolması lazım ya. Oh, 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 oh. Tamam, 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 anlaşıldı. Bunun derdi anlaşıldı. Şöyle bir hemen iki saniyelik bir envanter düzeni. Tamam. Kaç demirim oldu? dokuz. Yeter mi? Yeter. Şöyle bir açıyla tutarsam. Ben o fırlattığı anda kendisine sekip aşağıdaki lava düşerse olur mu acaba? E hadi ama dostum. Yeter be. <laughs> Pardon. <laughs> Direkt öldüm. Neyse. Gece olmuş. Hemen yatalım. Ee, yattık. Yattık, yattık. Ee, o zaman arkadaşlar şu demirleri falan bir pişirelim. Kendimize full bir zırh yapalım. Öyle bir zırh yaptıktan sonra siren kafa gelir mi gelmez mi o artık siren kafanın şeyi. Dükkan ne satıyor acaba? Almayacağım da zaten. Hmm. Çok kötü. Hmm. Sadece renk satıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi cidden ya? Hmm. Birazcık odun kazmam lazım. Şöyle. Tamam. Tamam. Birazcık odun kazalım. Ee, şöyle kazmaya başlayalım. Hmm. Lan. Arkadaşlar bu arada ben koymadım. Ben koymadım. Pardon. Allah. Bunu da ormanlık alana çekmeliyim. Gerçi bu zaten ağaca benziyor. Orman bunun en iyi dövüşeceği yeri olacak. Ee, ne yapıyor lan o? Oh, oh. Lan bu nereye gidiyor? Neyse biz e, odunumuzu kazan. Hiç umurumda değil. <laughs> E, şu şekilde odunumuzu kazdık.
Evet. Lan? Nasıl öldüm ben? Ben nasıl öldüm? Adam yere bir tekmesi benim bir canıma, pardon, on canıma eşitmiş. Ciddi misin? Evet, her zaman olduğu gibi gitti. Ama baksanıza etraftaki her canlıyı yok etmiş. Neyse, benim de işime gelir. <laughs> Hoppala. Şimdi. Ya iki tane. iki, beş, tamam. Oh. Tekrardan karşıma çıkmasın yeter ya. Cidden. Hı. Durun. Şuradan. Odun kömürü yapacağım yani. Başka, yani gerçek kömür bulana kadar odun kömürüyle yetineceğiz. Pi- Pişmiştir umarım, pişmiş. Tamam. Saldırma. O demek ki az önce yere vurmuş. Lan. Buraya gelmiyor değil mi o? Buraya gelmiyor değil mi o? Ben nereden hasar yiyorum? Siren kafa da vurmuyor. Lan ben neyden hasar yiyorum? Ben neyden hasar yedim az önce? Ben neyden hasar yedim? Kalkanı da tuttum. Kalkanın da canı gitmemiş. Of. Cidden çok değişik olaylar döndü az önce. Bunda bu. En çok herhalde doyuran şey bu et. Bu etti. Şuradan da gene odunlarımız pişsin. Odun kömürü olsun. Ben de şuradan hemen gidelim. Şey yapalım. Odun kazan. Yemek için falan. Of. Bu bölüm full gelişme bölümü oldu. İki kere çıktı. Oysa arkadaşlar önceki bölümde ne kadar güzel çıkmıştı ya. Neyse. Bir de arkadaşlar ee, ben bunu ilk şey yaptığımda, yani ilk deneme dünyasında açtığımda mod güzel mi değil mi diye bloklar yıkabiliyordu. Ama o herhalde o özellik e, creative moddandı. Ee, nerede? Burada. Neyse. Buradan tamam ver. Sonra şunu at. Şunu ver.
Bunu koy. Tamam. Bu arada hiç artık şeye gitmeyeceğim çünkü demir ben bizim için, yani benim için çok yeterli. Dört tanesiyle geriye ne yapacağım ya? Bir tane daha şey yapsam olur mu? Olur. Ee, tamam. Hadi bakalım bekleyelim. Pişti sonunda. Ee, şuradaki şeyleri de atalım. Buradakilerini de ver. Buraya koy. Buraya al. Buraya koy. Şunu al. Etraf sallandı mı bu arada az önce? Tam bir şey görmedim de. Hmm, fırınla ilgileniyordum. İlgilenmeseydim. Keşke bakmasaydım. Tekte nasıl öldüm lan ben? O ne yaptı da ben öldüm arkadaşlar? En son sürüne sürüne üstüme geliyordu. Ee, şuradan al. Yarısını ver. Yukarıya koy. Buradan demirleri at. Buradan bunları al. Sonuncusunu da pişirince tavuğu koyacağız. Tavuk da pişmesi lazım. Çok güzel yemekler olması lazım. Hop. Şu ver. Şunu at. Sonra bitti herhalde. Evet. Hı. Tamam. Ver. Hop. Ver. Sonra bir tane daha lazım. Onu da ver. Bir tane daha lazım. Kask yapacağım. Hadi ver. Tamam. Ee, arkadaşlar bir de daha ben daha fazla karakterle dövüşeceğim siren kafa gibi. Ee, ben kaskı buraya mı açacağım? Neden oraya açtım? Ve arkadaşlar demir zırhımız hazır. Artık altı kır. Alt çünkü işe yaramıyor. Üst. Üst hala daha pişiyor. Neyse arkadaşlar ben böyle siren kafanın gelmesini bekleyeceğim bu arada. Çünkü bu videoda neredeyse hiç gelmedi. Bir iki kere kendisini gösterdi sonra yok. Ortada. Gitti. Kayboldu. Keşke beni öldürünce ortadan kaybolmasa ya. Ver. Tamam. Kır. Tamam. Artık arkadaşlar bekleyeceğim. Burada.
Burada şöyle şekilde bekleyelim. Hmm. Arkadaşlar ben bekledikten sonra e, videoyu başlatayım. Allah kahretmesin, şeyi çekmeyi başlatmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben şöyle ok falan yani ok yaptım. Tam böyle şurada sonuncu oku yapacakken de beni uçurdu siren kafa. Şuradaymış. Neyse artık gelince şuraya bir de arkadaşlar etrafını kapattım. Artık gelince tuzağa düşürmeye çalışacağım. Ee, gel bakalım. Belki senden de ok düşer. Düştü. Senden de düşsün artık. Artık gelince ona uzaktan saldıracağım. Çünkü başka türlü anlamı yok bildiğiniz. Ben nasıl az önce hasar aldım ya? Şu ikisini birleştir. Tamam. altmış bir. Ol. Siren kafa geldi sandım ya. Ne yapıyorsun? Gel. Tamam öldü. Öldü öldü. Yeter artık. Yeter cidden. Yeter. Yeter, ben arkadaşlar yapmaya gidiyorum şuradan. Yatamıyorum. Yatmaya gidiyorum, yatamıyorum. Yatmaya gidiyorum, yatamıyorum. Neyse kapı açık kal. Ya cid ya ciddi misin sen? Ana. Hadi git. Hadi git. Evet, iskelet savaşları başladı. Kazandı. Lan. Şimdi size ok atmaz mıyım ben? Hop. Öldü. Lan. Neyse lan. Gelmiş. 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 Eee hmm, şöyle tamam. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bu bölüm arkadaşlar çok fazla geliştik kısaca. E, demir zırhımızı tamamladık. Sen de bir git. E, Siren kafayla birkaç kere dövüştük ama hala daha gücümüz ona yeterli değil. Yemek kastık. Sonraki videoda da artık maden yapıp siren kafayla artık son güçle dövüşürüz. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Ölemedim ya. Hadi gel beni öldür.